Next level.
Merhaba Wiptekno takipçileri, bu videomuzda dünyanın ilk katlanabilen dizüstü bilgisayarı Lenovo ThinkPad X bir Fold'a yakından bakıyoruz. Hatta şu anda katlıyorum ve katladım. Sevgili dostlar, böyle bunu yavaş yavaş açıp da kenara da bırakmak istiyorum ve aslında notlarımla ve enteresan bilgilerle bu videoya devam etmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz bilgisayarı geçtiğimiz yıl C E S'te dünyanın en büyük teknoloji fuarında sizlere aktarma fırsatı da bulmuştu aslında Türk medyası ve bir şekilde sizlerle buluşmuştu. O fuardan tam kırk üç tane ödül aldı bu yanımda duran dizüstü bilgisayar. Bir nevi gelecekte aslında katlanabilir telefonları biz sürekli konuşurken bir yandan da bilgisayar tarafında da bir şeylerin yapıldığını bizlere net bir şekilde gösteren bir dizüstü bilgisayar ThinkPad X bir Fold modeli. Bu bilgisayar hem tasarımı hem de teknik detaylarıyla iddialı olduğu kadar fiyatı tarafıyla da gerçekten çok çok iddialı bir model. Çünkü tam kırk beş bin liralık bir fiyata sahip ve bu fiyatıyla ciddi anlamda can yakıyor. ThinkPad X bir Fold'un aslında bence en önemli detayı olan ekranıyla bir devam edelim isterim. Çünkü bu ekran benim şimdiye kadar görmüş olduğum katlanabilen tüm ürünlerin arasında en az katlanma izine sahip olan ekran paneline sahip. iki K çözünürlüğü bünyesinde bulunduran bu cihaz üç yüz nite kadar bir parlaklığa ulaşabiliyor. Gün ışığı altındaki kullanımlarda özellikle benim beklentimin çok ötesinde bir bizlere görüntü kalitesi sunmayı başarıyor bu ürün. Ve burada da aslında bunu yapmasının en büyük sebebi ekranının panel yapısının O L E D olması arkadaşlar. Çünkü O L E D olmasından dolayı renkler çok daha canlı ve gerçekçi bir şekilde bizlerle buluşabiliyor. Dolayısıyla dediğim üzere gündüz gün ışığı altındaki kullanımlarda çok iyi bir performans sunmayı başarıyor. Çünkü bu cihazın en büyük özelliği zaten tam taşınabilir olması. Böyle katladığınızda tam bir zaten ajanda moduna geçiyor. Tasarım detaylarına buna bir tık daha değineceğiz zaten hep birlikte. Ancak ekran konusunda eklemem gereken bazı detaylar var. O da şöyle ekranı tekrardan bir yavaş yavaş açarken ekranın tam açık halinin de on üç nokta üç inç olduğunu sizlere aktarmak isterim. Gelelim bu dokunmatik ekranın hassasiyet kısmına, çünkü dokunmatik ekranın hassasiyeti çok çok önemli. Burada dokunmatik bir Windows bize deneyim yaşatılmaya çalışılıyor. Ekranın genel olarak baktığımdaki her noktasındaki aynı hassasiyette bir dokunma durumu var. Yani rahat bir şekilde Windows'u dokunarak kullanabiliyorsunuz. Bu noktada Lenovo dersini iyi çalışmış diye sizlere söyleyeyim ve ekranın benden kesinlikle Tam geçer not aldığında tekrardan aktarmak istiyorum. Sevgili dostlar, tabi böyle bir cihazdaki en önemli şey ve en çok merak ettiğiniz şey de olabilir performans tarafı. Önce işlemciye bir kısa değineceğim ve sonra da bazı eksileri var, onlara da değinmek isterim. İşlemci Intel'in i beş L on altı G yedi işlemcisi. Bu işlemci hakkında kendi yorumlarım şu şekilde. Günlük işleriniz anlamında sizi biraz daha idare edebilecek bir performansı var. Ancak çok yüksek kapasiteli işlerde çok iyi işler ortaya çıkartamayan bir işlemci modeli. İşin RAM tarafına baktığımızda ise sekiz gigabaytlık bir RAM görüyoruz bu bilgisayarda ki bence bu bir eksi olarak bu bilgisayarın hanesine yazılıyor. Çünkü değiştirilemeyen ve yükseltilemeyen bir RAM kapasitesi var. Yani sekizden yukarıya çıkartamıyorsunuz ve bunu teknik servise bile yaptıramıyorsunuz. Çünkü doğrudan anakarta burada entegre edilmiş bir RAM bizi bekliyor. Dolayısıyla RAM'in yükseltilemiyor olması uzun vadeli bir kullanımda size eksiye düşürebilir. Onu da sizlere hatırlatmış olayım. Çünkü günlük Photoshop işleri ya da günlük bazı tasarım işleri yapılabilir ama bunun üstüne çıkmak istediğinizde teknik anlamda donanım tarafında desteğe de ihtiyacınız olabilir. Bunun arttırılamıyor olması ya da değiştirilemiyor olması bir eksi diye düşünmekteyim. Ancak şunu da eklemek isterim. S S D tarafına, yani depolama tarafına baktığımızda beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D görev yapıyor ki hepiniz en azından teknolojiyle azıcık bile ilgisi olan herkes M iki S S D'lerin ne kadar performanslı çalıştığını biliyor ki şu anda da zaten okuma yazma hızlarını yakından görüyorsunuz. Oldukça hızlı bir M iki S S D modeliyle karşımızda burada Lenovo tarafı ve bunu tabii ki genel performansta da sıkça hissediyorsunuz. Özellikle bilgisayarın açılış kapanış hızı çok çok iyi. Genel işlem hızları da oldukça yerinde bir performansa sahip. M iki S S D'nin açılış kapanış hızlarından biraz sizlere bahsettim ama yani bunun buradaki yüksek okuma ve yazma hızları bize bu dizüstü bilgisayarı oldukça bir tablet formatında bizlere sanki kullanıyormuşçasına bir hissiyat yaratıyor. Hemen kilitliyorsunuz mesela, kilitleniyor. Hemen şuradan hatta basayım. Bastığım an kilitlendi gibi şu anda. Tekrardan basıyorsunuz ve uyku modundan çıkıyor cihaz hızlı bir şekilde. Anlık bu tepkileri verebiliyor olması da tamamen M iki S S D'nin performansıyla alakalı. Videonun bu bölümüne kadar olan kısımda sizlere ekran deneyimlerini ve performans deneyimlerini aktarmaya çalıştım sevgili dostlar. Ancak bu cihazı gittiniz bir şekilde satın aldınız ve bu cihazı satın aldıktan sonra sizi günlük hayatta nasıl bir deneyim bekliyor? Şimdi o kısma bir yakından bakalım. Tasarım anlamında bu cihaz gerçekten çok ikonik bir tasarıma sahip. Yani ilk gördüğüm andan beri beni çok heyecanlandıran bir model oldu ki bu modeli ilk gördüğümde arkadaşlar başında beş tane güvenlik bekliyordu. Dokunabilmek için yaklaşık kırk beş elli dakika falan beklemiştim. Şu an böyle masada duruyor olması bile beni ciddi anlamda heyecanlandırıyor. Gelecek için heyecanlandırıyor. Çünkü bu ürün biraz daha gelecekvari bir ürün. Onu da tekrardan söyleyelim. Tam anlamıyla bunu katladığımızda dışındaki deri tasarım sayesinde sanki elinizde bir ajanda varmışçasına bu ürünü taşıyabiliyorsunuz ki burada aslında bu klavye de çok iyi bir görev bizler için üstlenmiş durumda. Mesela bunu böyle bıraktığımda Doğrudan ekran ikiye bölünüyor ve bu şekilde de cihazı kullanabiliyorsunuz ki bu klavyenin hemen üstünde bir de burada touchpad var gördüğünüz üzere. Biraz küçük gibi gözükebilir ama bu cihazdaki işlevini tam olarak bizlere yansıtabilen bir touchpad olmuş bu. Klavyenin ergonomisine gelince yani küçük bir cihaz. Evet, klavye küçük ama hiç yoktan iyidir mi? İyidir ve görevini yerine getirebiliyor mu derseniz görevini yerine getirebiliyor yine sizlere derim. Ve kalem de burada ekli. O yüzden tam araya koyup katladığınızda tam bir ajanda gibi duruyor. Şimdi katlanabilir bir cihaz var önümüzde. Tabii ki bir miktar hassasiyet sizlerde oluşturabilir. O noktada Lenovo gitmiş arkadaşlar Amerika'nın askeri standartlarında dayanıklılığa sahip olan elektronik ürünlere verdiği bir sertifika var. Bu sertifikayı almış Lenovo tarafı. Tabii bu bize şunu da söyletmesin. Yani bunu aldık böyle işte çok sağlammış, işte biraz daha hor davranalım ya da arasında bir şey var mı yok mu diye dümdüz kapatalım falan, buraya yine de girmeyelim biz. Bunu alırsanız bir miktar daha dikkatli kullanırsınız. Çünkü sonuçta katlanabilir bir ekranı var. Dolayısıyla bir miktar daha hassas bir ürün. Tabii ben böyle alabilirsek falan diyorum da alabilir miyiz? Ondan da çok emin değilim abi.
Kırılmış boğazım.
Günlük hayattaki deneyimden bahsettik, dayanıklılıktan bahsettik. Tabii ki kilo kısmına da değinmemiz lazım. Katlandığında yani şu hava sizlere belki gelmeyebilir. Hani katlandığında bir ajandaya benziyor ya bu ürün. Yani böyle bir hava atmak için alıyorsanız biraz sizi üzebilir. Ama şöyle bir durum var ki bunu katlayıp elinize aldığınızda tam bir kilo bir ağırlığa sahip bu ürün. Dolayısıyla günlük hayatınızı olumsuz etkileyecek bir ağırlığa sahip değil. Gelelim işin şarj kısmına doğru. Şarja doğru giderken üstündeki çıkışlara da bir inceden değinmek isterim. Çünkü üzerinde iki tane Type-C girişi var. Başka da bir giriş bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu girişlerden altmış beş watt'a kadar hızlı bir şarj etmeniz mümkün oluyor. Tam bir günü ise tam dolu bir pil ile geçirebiliyorsunuz. Ancak burada ufak detaylar var. Onları da ekleyeyim sizlere. Eğer yüksek seste bir müzik dinlemesi yaparsanız, yüksek performanslı işler yaparsanız ki burada sese de hemen değineyim. Üzerinde iki adet hoparlör var. Dolby Atmos destekli bu hoparlörler ve stereo tabii ki. Dolayısıyla kaliteye aldanıp böyle sesi köklerseniz pilinizden feragat edebilirsiniz. O yüzden biraz daha böyle siz orada tutumlu davranırsanız daha yüksek bir pil ömrüne de gün boyu ulaşabilirsiniz. Tekrardan bunu hatırlatmış olalım.
Abi bu dışa doğru katlanıyor mu şimdi?
Yok, bunu dışa doğru katlarsak dümdüz kırk beş binlik oluruz. O yüzden bu sadece içe doğru katlanıyor. Şimdilik en azından tek taraflı katlanabiliyor. Evet, evet, evet. <laughs> Sert bir giriş oldu. Videomuzun bitiş kısmına doğru geçerken kırk beş bin liralık bu dizüstü bilgisayarı bu sefer de açmak istedim şöyle arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve iki yanında bulunan diğer Wiptekno içeriklerini de gidip izlemeyi ihmal etmeyin. Hemen ortada bulunan bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri de yakından takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.